Arkadaşlarım merhaba. Umarım çok iyisinizdir ve birçok şey dilerim ki yolunda gidiyordur hayatınızda. Şimdi bu videoda çok önemli bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlarım. Bir hayalimiz, çok istediğimiz bir şey, hayattan bir beklentimiz nasıl daha çabuk tezahür edebilir? Nasıl daha çabuk bunlara kavuşabiliriz? Bunun iki tane çok önemli noktasından bahsedeceğim sizlere. Bir tanesi, o istediğiniz şey her neyse, ruh eşi, aşk, başarı, bolluk, bereket, o şeye güzel gözlerle, güzel bir kalple ve takdir hisleriyle bakmanız çok önemli arkadaşlar. Hemen örnekler üzerinden gidelim. Örneğin e, aşk istiyorsunuz değil mi hayatınızda? Ruh eşi gelsin istiyorsunuz. Fakat çevrenizde mutlu bir beraberlik gördüğünüzde içten içe bir sürü yargıda bulunuyorsunuz. Hatta diyelim ki yakın bir arkadaşınız evlendi mesela. Tabii ki onun adına mutlusunuz. E, fakat içten içe de şöyle yargılarınız var. Düşünce kalıplarınız var. Ya nasıl olsa boşanır. Ya şimdi mutlu ama işte Veli'nin de işte Ahmet'in de şöyle huyları var. Ayşe'nin de şöyle huyları var. Onlar kesin anlaşamaz. Ya muhakkak birinden birisi işte aldatma olur vesaire. Boşanmayla sonuçlanır. Zaten aşk böyle demidir. Evlilikler, e, hiçbir evlilik gerçek değil aslında. Hiçbir şey göründüğü gibi değil vesaire vesaire. Bir sürü negatif yargılarda bulundunuz arkadaşlarım. Peki ne yapacağız? İşte bu noktada şöyle düşünün. O istediğiniz şey diyelim ki bir enerji. Tamam mı? Evlenmek, işte ruh eşi, bolluk, bereket, o ev, o yeni iş, başarılı olmak. Ve siz o şeye, o enerjiye negatif sürekli yayın yapıyorsunuz. İşte evlenmek kötüdür, aşk kötüdür, boşanmayla sonuçlanır, aldatmayla sonuçlanır vesaire vesaire. E bu kadar negatif e, enerji gönderdiğiniz bir enerji alanı sizin hayatınıza nasıl gelsin, nasıl koşa koşa gelsin, nasıl istekli bir şekilde gelsin, nasıl bir mıknatıs gibi hop diye size çekilsin. Siz onu itiyorsunuz, siz ona bir sürü negatif yargılarda bulunuyorsunuz. Ve yaptığınız yayın ben seni istemiyorum, sen kötüsün. Evet, bu yayını yapıyoruz arkadaşlar. Sadece konu aşk değil, her konuda böyle düşünebilirsiniz. Örneğin e, en ana konularımızdan bir tanesi tabii ki bolluk, bereket. Diyelim ki bolluğunuz, bereketiniz, maaşınız, e, kazandığınız para, gelirleriniz artsın istiyorsunuz. Fakat gelirleri artan, çok güzel kazanan ama bakın gerçekten hani emeğiyle kazanan e, insanları gördüğünüzde gene içinizden yargılarda bulunuyorsanız, ya işte bu da çok havalandı, evet işte maaşı da arttı, kademesi arttı fakat ya gerçekten artık eski Ayşe değil, çok kibirli olmaya başladı. E, tabii insan işte paraya kavuşunca demek ki böyle oluyor. Ya para zaten hiçbir zaman da mutluluk getirmez. Gene bir sürü negatif yargılar üretmeye başladık. O zaman o para enerjisine nasıl bir e, sinyal gönderiyoruz? Sen kötüsün ya, ben aslında hani dilimle seni çok istediğimi söylüyorum, hayatıma gelmeni istiyorum ama işte sana sahip olursam da hiç güzel şeyler olmaz. E, bütün kötülüklerin anası paradır zaten. İşte para kazananları da görüyoruz. Sen benim hayatıma gelme. Ben böyle gayet iyiyim. Benim sadece dilimde istiyorum, istiyorum. Fakat özünde ben seni istemiyorum, sen kötüsün diye enerji gönderiyoruz. Bakın çok basit bir dille anlatmaya çalışıyorum arkadaşlarım.
Ya da başarılı olmak. Çok istiyoruz başarılı olalım. Fakat başarılı bir insan gördüğümüzde de asla takdir etmiyoruz ve hatta hasetlik enerjisiyle bakıyoruz. Diyoruz ki işte ya nasıl yükseldi acaba? Kim bilir altta ne e, dümenler dönmüştür. Kesin şöyle olmuştur. Kesin şuradan da destek görmüştür. Kendi başına zor ya. İnsan kendi başına bu kadar başarılı olabilir mi? Vesaire vesaire. İnanın bunları hepimiz yapıyoruz arkadaşlarım. O zaman da o başarılı olma enerjisine çok negatif bir e, enerji göndermiş oluyoruz. İşte ben aslında başarılı olmak istemiyorum. Ya başarılı olan insanlar işte zaten ailesine vakit ayıramıyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Birçok negatif yargıyı yükledik. E o zaman o başarılı olma, eğer bu bir enerji ise o nasıl böyle koşa koşa gelsin arkadaşlar hayatınıza. Peki ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Her zaman bu kolaydır demiyorum. Ama biraz pratikle, biraz kendi içsel dünyamızın farkında olarak, duygularımızın farkında olarak bunu yapabiliriz arkadaşlar. Bu imkansız değil. Biraz belki pratik gerektirebilir. Şöyle ki, bir mutlu bir insan gördüğünüz zaman, aşık bir insan gördüğünüz zaman, evet keşke bende de olsa diye geçirebilirsiniz içinizden. Buraya kadar normal. Ama herhangi bir yargıda bulunmadan önce ya da kötü bir gözle bakmadan önce altında şu vardır kesin, ya ayrılırlar kesin, şöyle olur aman işte ne var bu kadar da mutluluğunu gösterecek, nazar değer kesin demeden önce derin bir nefes alıp ne kadar güzel ya, mutlu bir çift. Demek ki bu hayatta aşk diye bir şey var. Mutlu çift diye bir şey var. Hani iç yüzünü bilemem ama güzel görünüyorlar. Çok tatlı görünüyorlar. Allah onları mesut etsin ya Rabbim, sen onları mesut et. Bana da nasiplendir. Bana da böyle güzel bir aşk, hatta daha da güzeli nasip et diye dua edebiliriz. Belki çok da böyle dilinizin ucuyla söylediniz bunu. Ama söylediniz ya, sizden gene de o enerji çıktı ya arkadaşlarım. Belki bir dahaki sefere gene mutlu bir çift gördüğünüzde belki yine içinizden ya maşallah ya ne kadar güzel, sevilmek ne kadar güzel bir duygu. Allah'ım sen bana da nasip et lütfen. Ben de bunun kıymetini çok iyi bilirim, emin ol diyebilirsiniz. O zaman ne oldu? Aşk enerjisine çok güzel bir enerji gönderdiniz. Ona hazır olduğunuzu, onu çok takdir ettiğiniz, onun çok hoş bir duygu olduğunu, ah sizin de hayatınıza gelse onun çok güzel kıymetini bileceğinizi, onu böyle pamuklara sarıp sarmalayacağınızı, yani böyle bir enerji gönderdiniz. O aşk enerjisi var ya, koşa koşa gelir arkadaşlar hayatınıza. Bunlar gerçekten çok önemli noktalar. Yani toparlayacak olursak, hayatınızda ne olmasını istiyorsanız, şu an hayatınızda olmasa bile bir başkasının hayatında onu eğer görüyorsanız ve eğer sizi çok zorlamayacaksa o şeyi takdir edin, içinizden takdir edin. O kişiye içinizden mutluluklar dileyin. Yani hayatımızda olmasını istediğimiz şeylere güzel enerjiler göndereceğiz. Onları onore edeceğiz, takdir edeceğiz. İkincisi ise şu arkadaşlarım, istediğimiz şey her ne olursa olsun biz hep almak üzerine çok yoğunlaşıyoruz biliyorsunuz. Zaten hayaller, işte bunların tezahür etmesi ne demek? Almak, almak, almak. Hayatıma işte bolluk gelsin, aşk gelsin, o gelsin, şu gelsin, şu hayalim gelsin, gerçek olsun vesaire vesaire. Ama bunun ilk kuralı almak, almanın ilk kuralı vermektir arkadaşlar. Biz ne veriyoruz?
Hayattan istediğimiz o şey her neyse, bakın bir nebze de olsa kendinizi zorlamayacak kadar, koşullarınız el verdiği kadar siz onu hayata veriyor musunuz? Diyelim ki bolluk, bereket. Hepimiz istiyoruz. Bolluğumuz artsın, maaşlarımız artsın, işte banka hesaplarımız biraz daha şöyle bir rahatlasın, elimiz daha bir rahatlasın, gelirlerimiz artsın vesaire. Peki biz ne veriyoruz hayata? Kimin bolluğuna, bereketine bir nebze katkıda bulunuyoruz? Kime bir, e, bir nebze de olsa maddi bir yardım yapıyoruz? Şimdi maddi yardım kısmı bir yana. İlle çok büyük paralar saçmanıza gerek yok. Birisine bir yemek ısmarlamak, bir arkadaşınıza bir kahve ısmarlamak ya da bir emek eğer ki e, sizin faydanıza bir şeyse ona ücretini vermek, ücretini takdim etmek, o emeği asla küçümsememek ya da e, her şey maddi bir vermek değildir. Bir gülümsemenizi vermek birisine, tatlı bir sözünüzü o kalbinizden çıkartıp bir cümle sadece, iyi ki varsın ya Ayşe'cim, seni çok seviyorum demek. Ya da işte Filiz bugün ne kadar güzel olmuşsun ya, gözlerin ışık saçıyor demek gene bir vermektir. O tatlı dilinizden, o güzel kalbinizden bir cümleyi çekip çıkarıp o kişiye vermek, o kişinin gününü çok güzelleştirmek demektir arkadaşlarım. Yani vermek çok geniş bir e, konu. Her şey olabilir vereceğiniz şeyler. Ya da diyelim ki aşk konusu. Aşk hayatınızda olsun istiyorsunuz. Hani diyelim ki diyeceksiniz ben Sibel Hanım aşk olsun istiyorum. E ben peki aşkı nasıl vereceğim? Bende yok ki şu an. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Bir gün batımın, batımını bile aşkla seyretmek, o aşk duygusunu hissetmek. Ya Allah'ım ne kadar güzel yaratmışsın. Aşık oldum ya şu manzaraya demek bile bir aşk enerjisi vermektir hayata. Sizin o an titreşiminiz yükselir, kuşlar bir başka öter. Bütün dünya sizin o güzel yaydığınız aşk enerjisinden nasiplenir arkadaşlar. Ya da ne bileyim yani gene aynı mevzu. Birisine bir güler yüz göstermek, birkaç sevgi sözcüğü söylemek, iyi ki varsın demek bile hayata bir sevgi yaymaktır. Bir aşk titreşimi yaymaktır. Ya da kendinizi sevmek, kocaman sevmek, böyle sarılmak, iyi ki varım demek, kendi varlığınızı onurlandırmak da bir aşktır. Gene bir sevgidir ve bunu dış dünyaya yaymaktır arkadaşlarım. O yüzden ikinci maddede çok önemli. Ne istiyorsak, hayattan ne talep ediyorsak, neyi almak istiyorsak onun bir dozajını hayata vermek. Tabii çok çok da verebilirsiniz. Size kalmış vermenin ölçüsü. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen neyi istiyorsanız hayatınızda gerçek olmasını, ona sahip olmuş olan insanlara mümkün mertebe güzel gözlerle bakmaya çalışın. Allah'ım bana da nasip et deyin. Diğeri de istediğiniz şeyleri siz de hayata gücünüz, enerjiniz el verdiği kadar bir parça da olsa lütfen siz de verin, gönülden verin, sevgiyle verin. Size de katlanarak geri dönsün inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.